Mikail, bu ne? Ben gerçek jet ski istiyordum.
Çocuklar, ders başlıyor.
Ah.
Yine ders. Bozuldu mu? Elis, verebilir misin?
Özür dilerim ama sadece bir tane kaldı.
Tamam, teneffüste kırtasiyeye giderim.
Tamam çocuklar, ders bitti, çıkabilirsiniz.
Elis, ben kırtasiyeye gidiyorum.
Mikail, nereye gidiyorsun?
Kırtasiyeye kalem lazım.
Al kalemler.
Hı, büyük kalemler. Teşekkürler.
Çocuklar, ders başlıyor.
Wow. <gasps> Onları nereden aldın?
Ben düşünüyorum ki bu kalem sihirli.
Neden ki?
Çünkü ben şekerlerden düşünüyordum.
Wow. <laughs> Ben bir su jetine binmek isterdim. <gasps> Mikail, bu ne? Ben gerçek jet ski istiyordum. Of, beni okula geri götürün.
Mikail, Elis, siz orada ne yapıyorsunuz?
Tahtaya çık.
Elis. Elis, niye orada çok büyük kalemler var? Ne yapıyorsun onlarla?
Wow, tatildeyim.
Kayboldu. Acaba nereye gitti? Yağmur çizsene öğretmenimizin olduğu yerde.
Tamam.
Ne oldu, ne oldu? Aa, yağmur!